Merhaba arkadaşlar. Balık nasıl avlanır? Ağla, serpmeyle balık nasıl avlanır? Bugün size onu göstereceğiz. Bugün balığa gidiyoruz. Ben, Melik, Adnan ve Hamdi ile Erzurum Tekman Düzyurt köyünden. Şimdi balık avlayacağız ve videoyu size izlettireceğiz. Buyurun gidelim. Evet sevgili seyirciler, şu anda balık nasıl avlanır?
Onu göstereceğiz.
Melik, Hamdi ve Adnan şimdi toru suya atacaklar.
Abi hep sıra
Bakalım çıkarabilecekler mi ya da kaç tane çıkaracaklar, şimdi göreceğiz. Evet, şu anda toru koydular taşın üstüne.
Ustalar.
Evet. Şimdi onları yakından çekeceğiz. Balık avlama taktiklerini öğreneceğiz.
Ya koy derece der kanalo.
Evet. Şu anda serpme ağlarını suya atmış durumdalar. Kendilerini de ıslatmamışlar. Üstüne basarak söylüyoruz. Evet. Hamdi Bey, Melik Bey ve Adnan Bey.
Amen.
Adnan Bıçakçı Bey. Evet, şu anda balıkları ağın içine sürmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi ağ çıkınca bakacağız, bakalım ne kadar balık çıkacak. Evet, şimdi ağı yavaş yavaş indiriyoruz ve çıkaracağız şimdi sudan. Evet. Evet. Serpme ağımızı şimdi çıkaracağız. Bakalım balık ne kadar var içinde. Göreceğiz.
İnşallah.
İşte Melik Bey yavaş yavaş çekiyor ağını. Evet. Ağını çıkarıyor. Şimdi bakacağız bakalım ne kadar balık var. Evet, balık nasıl avlanır? Şimdi görüyoruz. Melik Usta, balıkçı adam. Adnan Bey. Hamdi Bey de aşağıda pusuda bekliyor. Evet, ben de kameramanız olarak şu anda çekiyorum. Evet. İşte evet, çıkan balıklara bakıyoruz hemen. Evet. İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Evet. Bir 30-40 tane elde çıkmıştır.
Aynen öyle.
Fazla da var.
Evet, görüyorsunuz. İyi. Canlı yayının ne ki video? Evet, görüyorsunuz. Evet, balıklar işte. Evet. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Ama kevra mevri da ne
Görüyorsunuz. Evet, balıklar.
Pır girene. Hadi hesaptan nedir bu?
Evet. Kaldırdık balıkları. Evet, işte gördüğünüz üzere tek bir seferde ağdan çıkan balıkları görüyorsunuz. Evet. Görüyoruz. Şu anda ağdan kurtarmaya çalışıyorlar balıkçılar. Evet.
Evet.
Evet, tek bir seferde çıkan balıkları görüyorsunuz şu anda. Evet. Hamdi Bey de geldi. Anlatmaya gerek yok. Ben de kendimi biraz video alayım. Evet. İşte bu kadar. Ve son noktayı koyuyoruz sevgili seyirciler. Evet, Hamdi Bey balıkları döküyor. Az olmuş biraz ama neyse, idare ederiz. Evet, arkadaşlar da ısınıyor. Adnan da ısınıyor. <laughs> Evet. Ve bitiş noktası sevgili seyirciler. Evet, son olarak balıklarımızı gösterelim.